Su sızmasın aramızdan. Rehau.
15 Haziran'da Antalya'daki kuzenimin düğünü var. İzin alabilecek misin? Levent. Levent!
Ne oldu? O yüzündeki maske ne ya?
Şu elindeki kitapla var ya, ilgilendiğin kadar benimle ilgilensen benim biyografimi yazardın.
O yüzündekiyle biyografi değil ancak korku romanı olur hayatım.
Zevzeklik etme ya. Bulaşık makinesi bozuldu, hallederim dedin, halletmedin. Arabam bozuldu, günlerdir senin yüzünden taksileri zengin ettim. Az kaldı. Ben bozulacağım, fena olacak.
Aman sen bozulma. Yedek parçan yok. <laughs>
Gene zevzeklik ediyorsun ha.
Ayrıca benim arabam var. Ha? Her gün metro ile gidiyorum tıkış tepiş.
Kaç gündür musluk bozuk, haberin var mı senin? Sen bu evde yüzünü de mi yıkamıyorsun?
Nasıl yani? Daha yeni tıraş oldum, akıyordu.
Yeni dediğim 5 gün önceydi canım. 4 gündür musluk akmıyor. Tıs diyorum.
Hangi musluk?
Bizim musluk.
Bizim musluk mu?
Hı hı.
Bana bak. Ben Levent'in evinde musluk akmıyor dedirtmem kimseye, tamam mı? Getir takımlarımı hanım.
Allah Allah. Adam aşka geldi. Bu saatte musluk tamir ediyor.
Hey! Kaçar mı benden be? Biz daha ölmedik.
Allah'ım evi mahvedecek.
Halledeceğim ben şimdi.
Aşkım. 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 Sen çok yoruluyorsun bebeğim. Hiç uğraşma oralarla. Hem belki birazdan enerjiye de ihtiyacın olur. Belli mi olur? Aşkım. Biz ne yapalım biliyor musun? Reha'dan bir usta çağıralım.
Reha odam mı?
Tabii Reha'dan. Reha'yı bilmiyor musun?
Yok.
Dünyanın en iyi tesisat sistemini üreten firma. Karar verdik. Bütün evi Reha yapalım.
Su sızmasın aramızdan. Su sızmasın aramızdan. Rehau. Dünyanın en iyi tesisat sistemi. Su sızmasın aramızdan. Su sızmasın aramızdan. Su sızmasın.